Merhabalar sevgili anneler. Ben Defne'nin annesi. Bugün bebeklerimize vitamin deposu olan ilikli kemik suyu çorbası yapacağız. Kızım Defne de bize eşlik edecek. Malzemelerimizi sayalım. Arkadaşlar 1,5 su bardağı kadar ilikli kemik suyum var. Düdüklüde yaklaşık 30 dakika kadar haşladım. 1 yemek kaşığı un, yulaf unu tercih ettim. Siz buğday unu ya da çavdar unu da kullanabilirsiniz. Rendelenmiş 1 adet havuç, 1 adet de patates, 1 diş sarımsağım var. Birer çay kaşığı kadar da kimyonum ve kekiğim var. Ben ocağımın altını yaktım. Biraz açalım. Unumu ilave edeceğim. Biraz kavuracağım. Evet. Kokusu çıkana kadar çok fazla kavurmamıza gerek yok. Yanmasın. Evet. Biraz altını açıyorum. Yavaşça kemik suyumu ilave ediyorum. Siz kaynatırken içine soğan ve sarımsak da ekleyebilirsiniz. Bazen o şekilde de yapıyorum. Bir adet soğan attım. O şekilde kaynattım. Evet. Biraz altını açacağım. Kaynamasına izin veriyorum şimdi. İlikli kemik suyu yoğun miktarda vitamin, mineral ve protein içeriyor arkadaşlar. Aynı zamanda hem bebeğin damak tadının gelişmesine yardımcı oluyor, hem de güçlü kemiklere sahip olmasını sağlıyor. O yüzden bebeklerimize mümkün olabildiğince et suyu, ilik suyu, kemik suyu içirelim. Biliyorsunuz et tüketimi bebeklerde 7. ve 8. ay civarında başlıyor. Doktorlarımızın da önerisiyle et tüketimine başlanılan bu dönemde bebeklerimize ilik kemik suyu çorbası da yapabiliriz, verebiliriz. Evet, biraz kaynasın. Daha sonra diğer sebzelerimi ilave edeceğim. Bunun yanı sıra sindirim sisteminin gelişmesine de büyük katkı sağlıyor aynı zamanda. Bu şekilde.
Kızım da çok sabırsız şu an. <laughs> Evet, kaynadı. Yavaş yavaş kaynamaya başlıyor. Havuç ilave ediyorum. Patatesini. Evet. Bir diş sarımsağım var. Şu şekilde. Çok lezzetli, vitamin dolu bir çorba oluyor arkadaşlar. Baharatlarımı da ekliyorum. Evet. Kaynamasına müsaade edeceğim. Çorbamız hazır arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Miniklerimize afiyet olsun. Hoşça kalın.